G T A altı PlayStation beş Pro'da altmış F P S çalışabilir mi? Grand Theft Auto altının PlayStation beş Pro'da altmış F P S hızında çalışabileceğine dair yeni bir söylenti ortaya çıktı. Daha önce teknik kısıtlamalar nedeniyle bunun mümkün olmadığı öne sürülse de Detective Seeds adlı bir kaynağa göre oyun PlayStation beş Pro için çeşitli grafik ayarlarında optimize edilerek altmış F P S'e ulaşabiliyor. Bu iddialar geçmişte doğru bilgiler paylaşmış bir PlayStation mühendisine dayanıyor. Ayrıca Rockstar ve PlayStation arasında özel bir pazarlama anlaşması bulunduğu, bu işbirliği sayesinde konsola özel G T A altı paketlerinin yolda olduğu belirtiliyor. Ancak kaynak çok tanınmış olmadığından bu söylenti temkinle karşılanmalı. G T A altının Mayıs iki bin yirmi altıda çıkması bekleniyor ve sektörde büyük yankı uyandıracağı ilk altmış günde yedi virgül altı milyar dolar gelir elde edeceği tahmin ediliyor. Oyunun seksen dolarlık fiyat etiketi tartışma yaratsa da beklenti oyun tarihinin en büyük çıkışına işaret ediyor.